Bernard Wood'un Human Evolution adlı kitabı Oxford Yayınlarından A Very Short Introduction serisinden. Bunun giriş bölümüne bir bakacağız. Tabletin kendi çeviri programını deneyeceğim bu sefer. Bakalım nasıl olacak. İyi çeviriyor gibiydi. Onu şuradan yapıyoruz. Bölünmüş görünüm. Yatay olacak, çeviri olacak. Evet. Bilmiyorum videoda nasıl gözükür ama şöyle büyütebiliyoruz da. Kendi çeviri programı. Giriş. Bunun üstüne çizemiyoruz tabii. Biyologlar tarafından son 150 yıl içinde yapılan birçok önemli ilerleme tek bir metafora indirgenebilir. Tüm yaşayan ya da mevcut organizmalar, yani hayvanlar, bitkiler, mantarlar, bakteriler, virüsler ve geçmişte yaşamış tüm organizma türleri bir hayat ağacı veya yaşam ağacının dalları ve budakları üzerinde bir yerde bulunur. Bugün hayatta olan tüm organizmalarla ve geçmişte yaşamış tüm organizmalarla yaşam ağacının dalları üzerinden bağlantılıyız. Ağacın köküne bağlanan dallarda bulunan soyu tükenmiş organizmalar bizim atalarımız. Geri kalanlar ise doğrudan bizimle bağlantılı dallarda bulunan modern insanlara yakın olan ama bizim atamız olmayan organizmalar. İnsan evrimini anlatan uzun bir versiyon yaklaşık 3 milyar yıl önce yaşam ağacının kökünde en basit yaşam formuyla başlar. Sonrasında ağacın gövdesinin kökünden yukarı doğru çıkar ve hayvanların tamamını içeren nispeten küçük bir bölüme geçeriz. Daha sonra omurgalı tüm hayvanları içeren dala, oradan da 4 uzva sahip omurgalıları içeren dala yaklaşık 400 milyon yıl önce, ardından memelileri içeren dala yaklaşık 250 milyon yıl önce ve son olarak primatlar olarak adlandırılan memelilerin bir alt grubunu içeren ince bir dala ulaşırız. Bu primat dalının kökünde İnsan evrimi yolculuğunun bu uzun versiyonun bir sonraki kısmı bizi sırasıyla maymun ve insanımsı maymunlara, ardından büyük maymunlara, ardından da hayat ağacının büyük maymun dallarına götürüyor. Dallar hala günümüzden en az 50-60 milyon yıl uzaktayız. 15 ile 12 milyon yıl önce bir zamanlar çağdaş modern insanlara ve yaşayan Afrika maymunlarına yol açan küçük bir dala geçiyoruz. 11 ile 9 milyon yıl önce bu dal modern insanlara yol açan hayat ağacının omurgalılar kısmını vurgulayan bir diyagram. Tabii diyagramı görebilmemiz için şöyle yapmamız lazım. Biraz da büyütelim. 400 milyon yıl önceden aldı. 250'ye geldiğinde vertebrate'den dört ayaklılara, oradan memelilere, primatlara, maymunlara ve şempanzelere, büyük şempanzelere, yani bunlar monkey dediği kuyruklu maymunlar, ape dediği kuyruksuz maymunlar, büyük kuyruksuz maymunlar 12-15 milyon yıl önce. Afrika'dakiler 9-11, şempanzeler modern insan ve modern insana geliyor, şempanzelerle ayrılıyor. 5-8 milyon yıl önce şempanzelerden ayrılmış ki bunların genleri %99 oranında aynı. Tabi burada diğerleri var. Yani 25-30 milyon yıl önce maymunlardan, 16-19 milyon yıl önce düşük kuyruksuz maymunlardan, ardından 9, 12-15 milyon yıl önce orangutanlardan, çünkü orangutanlar Afrika'da değil Asya'da evrimleşti. 9-11 milyon yıl önce de goriller, şempanzeler. Şempanzelerin de bir dalı daha var aslında. Bonobo denen bir dalları daha var. Evet. Devam edelim. Edebilirsek.
İyi çeviriyor ama bakalım yine de. Goriller yaşayan şempanzelerin ve modern insanların atalarını içeren tek bir ince dal bırakarak ayrıldı. Yaklaşık 8-5 milyon yıl önce bu çok küçük dal iki dala ayrıldı. Dallardan biri soy ağacının yüzeyinde yaşayan şempanzelere uzanırken diğeri modern insanlara götürür. Paleantropoloji bu küçük, yalnızca insana özgü dalın evrimsel tarihini yeniden inşa etmeye çalışan bilim dalı. Bu kitap insan evrimi yolculuğunun son aşamasına, şempanzelerle insanlar arasında paylaşılan en yakın ortak atadan günümüz modern insanlarına kadar olan sürece odaklanmakta. Bunu anlamak için biraz bilimsel terminoloji kullanmamız gerekiyor. Bu nedenle dallar yerine uygun biyolojik terim clade, subclade, hatta twig yerine subclade diyor. Clade. Clade sonra da alt cladlar. Twig yerine clade ve hatta soyu tükenmiş yan dallar için de alt subclade. Ana insan dalındaki türlere veya yan dallarına homininler denir. Şempanze dalındaki eşdeğer türlere ise paninler denir. Pan, homin. Ayrıca milyon yıl ve milyon yıl önce yerine sırasıyla MY, MYA gibi kısaltmalar kullanacağız. Bu çok kısa girişin 3 amacı vardır. Yani bu 120 sayfalık bir kitap. Amaçlardan biri, paleontologların insan evrimsel tarihini daha iyi anlamak için nasıl bir çalışma yaptıklarını açıklamaya çalışmak. İkincisi, insan evrimi tarihi hakkında ne bildiğimizi düşündüğümüzün bir hissini aktarmak. Üçüncüsü ise bilgimizdeki büyük boşlukların nerelerde olduğunu göstermeye çalışmak. Paleontologların çalışmalarını anlatacakmış. İnsan evrimi hakkında bildiklerimizi arttırmakmış. Boşlukları kapatmak. İnsan evrimi tarihini daha iyi anlamak için iki ana strateji kullanırız. Birincisi daha fazla veri elde etmek. Daha fazla veri daha fazla fosil bularak ve mevcut fosil kanıtlarından daha fazla bilgi çıkararak elde edilir. Mevcut alanlardan daha fazla fosil bulabilir veya yeni alanlar arayabiliriz. Mevcut fosil kayıtlarından daha fazla bilgi çıkarmak için konfokal mikroskopi ve lazer tarama gibi tekniklerle onların dış morfolojileri hakkında daha kesin gözlemler yapabiliriz. Ayrıca iç morfoloji, Fosillerin biyokimyası diyor. İç morfoloji fosillerin biyokimyasını anlatıyor yani. Bu iç kulak gibi yapılar hakkında bilgi edinmek için bilgisayarlı tomografi gibi invaziv olmayan tıbbi görüntüleme tekniklerinin kullanılmasından dişlerin mikroskobik anatomisini incelemek için yeni tür mikroskopların kullanılmasına ve fosillerde küçük miktarlardaki DNA'yı tespit etmek için en son moleküler biyoloji teknolojisinin kullanımına kadar uzanır. İnsan evrimi tarihine dair cehaletimizi azaltmanın ikinci stratejisi, elimizdeki verileri analiz etme yöntemlerimizi geliştirmek. Bu iyileştirmeler daha etkili istatistikler yöntemlerden işlevsel analiz için yenilikçi yöntemlerin kullanımına kadar değişir. Araştırmacılar ayrıca hominin fosil kayıtlarındaki tür sayıları ve bu türlerin birbiriyle modern insanlar ve şempanzelerle ilişkili olduğu hakkında ürettikleri ve test ettikleri hipotezleri geliştirmeye çalışır. Paleoantropoloji araştırmalarında nasıl ilerleme kaydedileceğini gösteren diyagram. İlerleme nasıl oluyormuş? Daha fazla data, ana çözümleme metotlarını geliştirmek, daha fazla fosil bulmak veya bulunan fosillerden daha fazla bilgi elde etmek. Bu şekilde oluyormuş. Biraz teknik bir kitap aslında bu. Kısa olmasına rağmen, kısa bir giriş kitabı olmasına rağmen. Bölüm 2'ye filozofların ve ardından bilim insanlarının modern insanların doğal dünyanın bir parçası olduğunu nasıl fark ettiklerinin tarihini gözden geçirerek başlıyorum. Evet ya. İnsanlar bazı temel gerçekleri çok geç fark ediyorlar. Mesela çocuğun, bebeğin nasıl dünyaya geldiğini, yani neden sonra dünyaya geldiğini fark etmeleri çok sonra oluyor. Onun gibi insanın da dünyanın merkezinde olmadığını, diğer hayvanlar gibi, diğer canlılar gibi canlı olduğunu fark etmeleri de bayağı uzun süre aldı.
Daha sonra bilim insanlarının neden şempanzelerin modern insanlara gorillere olduğundan daha yakın olduğunu düşündüklerini ve neden şempanze insan ortak atasının 8-5 milyon yıl önce yaşadığını düşündüklerini açıklıyorum. Bölüm 3'te 8-5 milyon yıllık hominin kladının nasıl göründüğünü araştırmak için kullanılabilecek kanıt hatlarını gözden geçiriyorum. Bölüm 2 ilgi çekici olabilir. Bu klad dallar barındıran bir ağaç gibi mi yoksa ince bir bitkinin gövdesi gibi düz mü? Modern insanlarda görülen varyasyonlara bakarak ne kadarı yeniden oluşturulabilir ve fosil ile arkeolojik kanıtlar aramak, bulmak ve ardından yorumlamak için nelerin araştırılması gerekiyor? Araştırmacılar yeni fosil alanlarını nerede arar ve buldukları fosilleri nasıl tarihlendirir? Bölüm 4'te araştırmacıların hominin kladı içinde kaç tür olduğunu nasıl belirlediğini açıklıyorum. Benim bildiğim kadarıyla bu hani dedi ya düz bir bitki gibi mi uzanıyor yoksa dallanıyor mu diye. Ben dallı budaklı bir gelişim çizgileri şeması olduğunu düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla öyle yani. Cümle düşüğün de düşüğü bir cümle oldu. <laughs> Ayrıca araştırmacıların kaç hominin alt kladı olduğu ve bunların birbiriyle nasıl ilişkili olduğu konusundaki yöntemleri gözden geçiriyorum. Bölüm 5'te muhtemel ve olasılıkla erken dönem homininleri ele alıyorum. Bu bölüm hominin kladının en temelinde yer aldığı öne sürülen her bir aday taksonu temsil eden 4 fosil koleksiyonu gözden geçiriyor. Bölüm 6'da arkaik ve geçiş homininlerine bakıyorum. Bunlar neredeyse kesinlikle hominin kladına ait olan fosil taksonlar, ancak modern insan olmaya hala oldukça uzak. Bölüm 7'de araştırmacıların Homo cinsinin en erken üyeleri olabileceğini düşündüğü homininlere odaklanıyor. Bunlara modern öncesi Homo diyoruz. Afrika'dan gelen modern öncesi Homo ile en erken fosil kanıtlarına bakıyor. Ardından Homo'nun Afrika'dan çıkarak eski dünyanın geri kalanına yayıldığını takip ediyorum. Bölüm 8 anatomik olarak modern insanlar ya da Homo sapiens'in kökeni ve sonraki göçleri hakkındaki kanıtları değerlendiriyor. Yani Sapiens'e gelene kadar kitap bitiyor. Zaten insanın evrimi diyor.
Anatomik olarak modern insanların en erken fosil kanıtlarını ne zaman ve nerede buluyoruz? Modern öncesi Homo'dan anatomik olarak modern insanlara geçiş birkaç kez mi gerçekleşti? Olabilir, birkaç kez olabilir. Farklı bölgelerde birkaç kez mi ortaya çıktı yoksa anatomik olarak modern insanlar sadece bir kez tek bir yerde mi ortaya çıktı? Anatomik olarak modern insanların ortaya çıkışını söylüyorsa yine benim bildiğim kadarıyla Afrika'da tek bir yerde ortaya çıkıyor ve dünyaya yayılıyor. Ve daha sonra göç yoluyla ya da karışarak yayıldılar mı? Karışarak yayıldılar görüşü hakim son dönemde bu Neandertal genlerinin de bulunmasıyla onlarla karıştığı, hatta Homo erectus'la falan da belki karıştığı düşünülüyor. Böylece modern insanlara en sonunda premodern Homo'nun bölgesel nüfuslarının yerini mi aldı? Son olarak bu kitapta ne olmayacak? İnsan evrimine dair bu çok kısa giriş kitabı insan evriminin kültürel yönlerinden ziyade fiziksel yönlerine odaklanacaktır. Kültürel yönler genellikle tarih öncesi arkeoloji olarak adlandırılır ve tarih öncesi adlı ayrı bir çok kısa giriş kitabının konusudur. Bu çeviri, tabletin kendi çevirisi de gayet iyi. Memnunuz. Bu YouTube'da nasıl gözükür bilmiyorum. Dikey, yatay olduğunda nasıl olacak onu bilmiyorum. Bakarız. Bu tarz kitapların bir de güzel bir yönü şu. Nelerin olacağını söylüyor, nelerin olmayacağını da söylüyor. Yani tanımlamanın ilkesi ya bu. Efke neydi? Efradını cami, ayarına mani. Hani onun gibi ne olacak ne olmayacak onu da söylüyor. Güzel. Artık yani dil bir engel olmaktan çıktı. Çok rahat bir şekilde yabancı kitapları kurgu değilse, özellikle işin sanat kısmı çok minimal düzeyde ise çeviri programları artık çok gelişti.